Size benim önereceğim en iyi biyografi şu elimdeki biyografidir. Che Guevara ile ilgili şu. Çok önemli bir biyografidir. Bu Meksikalı romancı tarihçi Paco Ignacio'nun tabi bu. Paco Ignacio herhalde telaffuzu öyle bilemem. Yani bir şeydi. Güney Amerika'daki göre. Efendim bakın Everest yayınlarından.
Ne kadar güzel konuşuyor Erol Mütercimler.
Yine Everest yayınlarından Che'nin Bolivya Günlüğü sevgili arkadaşlar.
Günaydın herkese. Bugün pazar. Çok güzel bir gün.
Bu biliyorsunuz hemen bir gerillacıdır. otuz dokuz yaşındayken Bolivya'da bunu yaptı.
Yalnız şunu söyleyeyim. Ey insanlık, ey insanoğlu, bugün kıyametin kopabileceği günlerden biridir.
Bir başka arkadaşımız Roma tarihi üzerine kitap istemiş. Edward Gibbon'un bütün dünyada en önemli Roma İmparatorluğu tarihidir sevgili arkadaşlar.
Neden mi? Çünkü nasıl olduysa yedi buçuk sekiz arası uyanarak yatağı terk ettim ve yine kıyamet alametlerinden biri daha.
Bu kitap üç cilttir. Üç cilttir bu kitap.
Her zaman olanın tam tersine şu an yatağımızda eşim uyumaya devam ediyor.
Büyük bir sabırla okumanız gerekiyor. Madem ki Roma tarihi üzerine ilginiz var.
O kalkmadı.
Benim elimdeki kitabın Türkçe baskısı.
Nasıl olduysa o kalkmadı. Ben erken kalktım.
Bakın benim benim kitapların tercümeleri çok önemlidir.
Yani döngüler değişti kardeşim. Bu en büyük göstergelerden biridir.
Asım Baltacıgil elimdeki kitabın çevirmeni.
<laughs> Gerçekten yalnız ha. Alamet desem yanlış değil. Ne oluyor ya? Ne oluyor kardeşim? Benim vücut saatim mi değişti? Benim bağışıklık sistemim acaba kendi bilinçaltıma verdiğim emirler tarafından çok mu kuvvetli hale geldi? Ne oldu? Yani hem akşamdan pansumanı alacaksın, film izleyeceksin, şaşı bir şekilde, tepegöz şekilde eşinle bir saat ilgileneceksin. Saat ikide duşunu alıp uykuya gireceksin. Ondan sonra yedi buçuk sekiz arası kalkacaksın. Dikkat edin, dikkat edin. İçeride güçlenen bir şeyler var. <laughs> Şaka yapmıyorum dostlarım, gerçekten. Çok şu an zaten mizah yapacak halde değilim. Yeni kalktık. Sokağa çıkma yasağı sayesinde bütün doğadaki kuşların cik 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 seslerini hepsini böyle net şekilde duyuyorum. Açtım salonun kapısını, balkon kapısını, böyle içeriye hava giriyor, kuş sesleri giriyor. O kadar da güzel oldu. Erol Mütercimler abimizi izliyorum. O da diyor ki koronavirüs sonrası dünya açlık tehlikesi ile karşı karşıya diyor. İnsanın içine bir endişe veriyor yani. Üflüyor gidiyor, üflüyor gidiyor ama peşini bırakmıyor sağ olsun.
Gördüğünüz gibi üst taraf şişhane, alt taraf gümüşhane. Hatta şöyle gümüşhane bak. <laughs> Dedim pazar pazar en güzel en keyifli günde güne sizlerle birlikte başlayayım dedim. Enteresan bir şey oldu. Şimdi hep söylüyorum hayata tek yönlü bakmayın diye ama genelde benim ciddi, böyle normal ciddi konuşmalarımı, aklı başında konuşmalarımı çok daha fazla izlediğinizi görüyorum. Bu beni bir miktar endişelendiriyor. Neden? Çünkü bir insanın sadece ciddi hallerini sevmek sizin tutumunuzun, varoluş stratejinizin gerçekten sınırlı olduğunu gösterir. Aman diyorum. Bakın siyahla beyaz arasında gidip gelmelerde kalmayın diyorum. Bunu gerçekten samimiyetle söylüyorum. Benim en saçma videolarımı bile izleyin. Veya bir başkasının hem ciddi halini izleyin, hem komik saçma sapan hallerini de izleyin. Buradan sizi getirmeye çalıştığım nokta bilinçaltınızı tamamen nötr halde tutmak. Bunun çabasındayım. Kendim hep öyleyim çünkü biliyorsunuz. Zaten kendim nötr alanda olmasam, yani tarafsız bölgede olmasam böyle gelgitlerle size gelmem değil mi? Bir çılgın halimi sergiliyorum, bir duvarları yumrukladığım halimi sergiliyorum. Tıraş olurken, geyik yaparken kendimi sergiliyorum ama ondan sonra bir oturuyorum karşınıza çok ciddi mesajlar veriyorum. Yani demek istediğim, sadece ciddi hallerime odaklanmayın. Şimdi baktım o ciddi mesajlar verdiğim meditasyonla ilgili konuştuğum videomda üç yüz küsür izlenme olmuş birkaç günde. Şimdi bu benim adıma çok güzel bir şey. Demek ki beni ciddiye alıyorsunuz ama rahat da bırakmayı bilin kendinizi. Rahat da bırakın. Normal hallerimi de izlediğiniz gibi lütfen geyik yaptığım hallerimi de izleyin. Ben bunun derdindeyim. Yani kendim için konuşmuyorum, sizin için konuşuyorum. Bak. Hala gerçi dışarıdan pis pis araba taşıt sesleri bozuyor doğanın güzelliğini, dinginliğini ama tam dinleyelim diyecektim. Bakın şu gelen kuş seslerine bakın diyecektim. Sıçtı içine, sıçtı ortamın. Ortamın aurasını yine şehir insanına odaklandırdı ya. Bak.
Harika ya. Şimdi yine de çok teşekkür ediyorum tabii. Gerek abonelerim olsun, gerek rastlayıp da öyle izleyenler olsun. Benim ciddi konuşmalarımı gerçekten güzel karşıladığınız için ve bu konuşmalarımın hatta en çok tutulan geyik günlük sohbetlerimden bile fazla tıklanmasından dolayı size teşekkür ediyorum ama ben yani ciddi konuşmalarımın çok tıklanmasının peşinde değilim. Bunu bilin. Kendinizi rahat bırakın. Yani beni izlemeyi seviyorsanız her halimle izleyin. Bir insanı seviyorsanız onu her haliyle kabul etmeye çalışın. Bu eşiniz, dostunuz olabilir, sevgiliniz, karınız veya kocanız olabilir. Yani onları tek yönlü sevmeyin. Seçimlerinizi rahat bırakmadığınızda veya nötr alanda olmadığınızda tek yönlü seçim stratejileri sizi her zaman riske sokacaktır. Önünüze çünkü biliyorsunuz karmanız gereği hayat türlü katalizörler çıkarıyor. Bir seçim noktasına geliyorsunuz. Orada yani böyle orta alanda bir seçim yapmazsanız ya bırakmalısınız ya devam etmelisiniz gibi bir noktaya geliyorsunuz. Bu bütün duygu ve düşüncelerinizde de böyle işliyor ondan sonra. Bu düşünce modelini benliğinize oturtmayın diyorum. Tamam mı? Yani ben bunun peşindeyim. Kendimde bunu büyük ölçüde hallettim Allah'a şükür. Ama sizler de bunu halledin. Çünkü negatifle pozitif arasında, güzel dediğinizle çirkin dediğiniz arasında, sizin çıkarınıza uyanla sizin çıkarınıza uymayan arasında keskin hatlar çizdiğinizde seçimlerinizi siyahla beyaz gibi çok keskin şekilde yapmak durumuna gireceksiniz. Bu öyle bir zaman değil. Bu nötr alanda kalınması, izlemede kalınması ve yüksek titreşimde kalınması gereken bir alan. Tamam mı? Şu anda sabahın erken saatleri, evde çok bır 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 bağıramıyorum. Salona kapattım kendimi. Ev halkı içeride. O yüzden daha sonra detaylı şekilde sizle kendimce en basit meditasyonu nasıl yaptığımı da tıkır tıkır böyle kelime kelime anlatacağım. Yani hiç merak etmeyin, bu anlamda elimden geleni yapacağım. Şimdi gününüzü güzel yaşayın. Biz de evimizdeyiz, biz de kendi ekmeğimizdeyiz kardeşim. <laughs> Erol mütercimlere takıldım ilk kahvemle ben de. Dedim şimdi odada bilgisayarı açıp da takır tukur takır tukur ta çu ça çu diye enter'a basa basa eşimi erken uyandırmayayım da o da ritmini bozduğu bu enteresan günde biraz daha fazla uyusun istedim. <laughs> Uyuyor canım ya dedim ama kıyamet yakındır. Ey insanlık, ey insanlar. Gerçekten yani ben yedi buçuk sekiz arası kalkacağım. Daha önce benim yaptığım gibi yani kendisinin tam tersine eşim fosur fosur uyumaya devam edecek. Bu işte bir şey var kardeşim. Bu işte bir bit yeniği var. Bu biti yemişler, ufak ufak yemişler, şimdi kokusu çıkıyor yani. <laughs> Herkese iyi pazarlar. Geçiyordum, uğradım. Bir günaydın demek istedim. Pijama altımı bir süre daha çıkarmayabilirim. Ama meditasyon detaylarını kendimce anlatacağım uzun sohbetimde şık şekilde karşınızda olacağım. Şık ve ışık şekilde, ışık. Haydi herkese iyi pazarlar diyorum. Zinde kalın.